Selam arkadaşlar. Bugün bugün Allah kahretsin yakalayamadım. üç tanesini yakalayabildim. Ekrana koymuşumdur. Onun dışında detay istatistiklerimiz tam olarak şu an ekranda. Göründüğü gibi bakalım. Farklı demişsiniz. Farklı oynuyoruz. Plat iki elli L P'yi şu anda devam edelim. Yanımda bu arada Sharo var. Kendisi Rakan oynuyor. Selam kanka.
Selam merhaba. Hadi beni takip edin, topa gidelim. Bak şimdi izle beni. Gelsin bizimkiler.
W açıyorum ha. W açıyorum bak.
Aç aç.
Sen de aç.
Bekleyin burada.
Niye?
Bekle bekle. Ben buradan dolanacağım, siz de buradan geleceksiniz. Hop.
Aa, giriyorum.
O zaman bir tık uzak kaldık ya.
Ola uzak kaldık.
Yeteceğim sana. Yeteceğim sana.
Yapıştır yapıştır. Lan olalım be. Bizimkiler uyumasa.
Tamam. Flash aldık.
Vallahi uyumasalar. Onun dışında şu an like atmayı unutmazsanız sevinirim. beş bin like diyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Onun dışında bu ikinci kanalımız abi. Alta inip abone olmuş musun olmamış mısın bir kontrol edersen sevinirim. İyi seyirler. Bu adam flash'ı altıya kadar o ormancımın gitmesi lazım oraya. <gasps> Kanka çalıyorlar. Yapar mıyız lan bir şey?
Yok yok yapmayalım.
Yaparız lan canlara. Aa, gerçi hop şu an çalabilirim diyecektim. Kaçırmadı. Biz çok güçlüyüz ha ilk levelde. Söyleyeyim. Vay yamuk atıyor ha. Vur vur vur, W açtım kanka, yapıştır. Vur bir tane daha vur. Vur bir tane daha vur.
Vur vur Allah.
Süpersin.
İyi.
Buna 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 buna. Bak.
Muhafıza vardı. Muhafıza var.
Tamam süpersin, vuruyorum. Flash'ını aldık kanka net. Bir tane daha vur, flash atacağım.
İyi.
Hoppala.
Çok iyisin.
Süper anlaştık, süper, devam.
Milyonları kaldırıyorum sana vuramasın.
Kanka kaldır, ben kaçıyorum. Zinzo gelir mi lan acaba bana? Ne diyorsun?
Yok yok pushlayalım.
Hadi bakalım. İki level olsam kurtarırım yine de. Vur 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 vur. Rastgele vur. Al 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 al. Şunu şunu atayım. Tak tak. Onu da alayım. Tamam döndüm beyler. Güzel başladık. Dakika yedi sekize kadar ormancı gelirsen frevin. Bunlara flash yok. Bunları tuttuğumuz gibi yeriz. Bak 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 hareketlere bak. Oğlum bu hayırdır lan? Keşke eskilim olsa var ya şu an yapıştır lan. Ya bir tane daha vur. <laughs> Ananı arvadını ne yapıyoruz? Bunlar bir gaza gelmiş bunlar. Kanka biz de.
Ben bizimkilere yardıma gidiyorum.
Tamam ben buradayım.
Ay, gerek kalmadı.
Çok güzel toptan da bir kill çıktı. Buna kule altı.
Q'un gelsin. Level üç ol önce.
İşte üç olayım ben de aynen mi? Zor ama ya sanki. Bitkinlik yersem gerçi atarım ben şeyimi de zor zor. Öyle bir şey yok. Kanka bana E atıp adama W atabilme şansın var mı?
Yapacağım.
Yaklaşayım ben biraz daha.
Yapacağım. Yaklaşsın. Vuralım vuralım vuralım.
Süpersin be. Oynuyoruz bu oyunu be. Kardeşime bir tane plate alabilir miyiz? Bak gel burayı da itelim kanka, gel burayı itelim. Tamam döndük abi. İlk olarak bunu alıyoruz. Bir ayakkabı alıyorum. Bir tane pot, bir de kontrol totemi lazım olacak. Ama A D carry'ler para harcamaz. Kanka bunların bence daha şansı yok ya, ne diyorsun? Şuradan atlayıp dalmayı denesene.
Evet, evet. Şu an hepsini keseriz.
Ben totem attım oraya. Gerçi onlar da gördü seni. Kanka dikkat et, minyon kesiyorum.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Okey. Evet şu an tüm skill'lerim var, haberin olsun. Hook yiyebilirim bilerek istersen. Cleanse'im var ya. Sonra Jhin'e dalarsın.
Tamamdır.
Dal Jhin'e.
Ah! Cleanse'i bir saniye erken atsaydım Cleanse'i.
Tamam, ben öleyim.
Tamam sen öl.
Ben öleyim. Sıkıntı yok.
Kötü oldu bu ya. Yetişemedim adama. Cleanse'le oynamadığım için A D carry çok nadir oynarım. O yüzden kullanamadım. Benim hatam. Biz bota ne dedik? Botsums demedik mi? Gelsene oğlum buraya. Ha? Kanka ben buraya saklanıyorum. Ejderi, ejdere girmiş bunun. Yo, ejderi kontrol ettiler bir saniye.
Çok iyisin.
Hoppala. Ya yalan oldun yalan. Yalan oldun cin. Şimdi şurayı itelim mi dondurayım mı? Ne diyorsun? Söyle.
İlk donduralım bence.
Sül. Donduralım değil mi? Tamam, mid öldü, okey. Minyonlar birbirlerini öldürdüğü için X kaybedecek şu an adam. Hatta bizim ormancıyı çağırabilirsem şu an bir tık önde kalacak koridor. Kanka karşı ormancı top tarafında. Bizim kırmızıda şu an.
Hı hı.
Action yine deneyebiliriz bunlara çok rahat. Sende ne var? Tutuştur sıçra var.
Ben de adamların sıçraları geldi.
Tutuştur yok. Evet gelmiştir. Kanka minyon almak isteyecektir büyük minyonu. Ön W önüne geçerim ben gerçi de. Büyük minyon önünde duruyorum W atmasın diye. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa herkes yapar. altı olacağım birazdan ben. Haberin olsun. Girebiliriz aslında ya.
Buraya dive girmemiz lazımdı.
Aynen. altı oldum ben. Olmadım. Son bir tane daha minyon lazım bundan sonra. Baba altı oluyorum. Şimdi altıyım. Çok güzel.
Hı.
Oha ne güzel tuttu lan öyle.
Alalım bunu.
Tamam tamam flash'ını aldım. Bunu da hop yavaşlatayım. Devamı gelir mi? W'miz yok. Gelmez. Okey okey okey.
Birazdan.
Ne yapabilir buraya? Ne yapılır buraya? Bakıyorum. Buraya kanka yapmayalım kule altı ya.
Evet alalım.
Kanka bunlar çok geride oynuyor ya.
Zoe'ne topla.
Okey okey devam devam. Bende iki K para var yalnız ya. Fiddle şuraya ulti atsa kule altına ultisi yok ama.
Tamam.
Okey iki buçuk K para var neredeyse, harcayayım şunu artık. Okey şimdi dönebiliriz. Aa, aynen aynen.
Ormancı burada.
Sıkıntı yok. Her türlü kaçarız. Kanka ben yavaşlatmadan kurtuldum. Kaç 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 kaç, süpersin. Allah.
Ben sana atlayacağım. Ben sana atlayacağım. Atlayamayacağım.
Atlayabiliyor musun? Atlayamıyor musun? Okey. Tamam. Yani kötü oldu bu ya. Bizim ormancı hala gelecek inşallah bir gün. Gelmeyi düşünüyor. Gene flashları yok. İkinci flashları yok artık. Dakika on üçte gelecekler. Flash yok. Flash yok. Alabilirsen alırsın. Çok arkaya da ışından geliyor. Çok güzel bir oyun. İkisi de gitti. Bunlar ikisi de öldü. Net öldü. Hadi oğlum. Attığı topa bak Orianna'nın. Aa. Okey. Şimdi kanka oynayabiliriz bu arada. Benim şeyim geldi.
Hı.
İtem var. İçlerine doğru girebilirim itemle. Hadi ama çıkın kule altından ya. Deli oldum moruk. Vallahi deli oldum.
Bak bak hareketler var. Lan, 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 lan. Aman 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 aman. Baba şuraya ejder çıkıyor bak. Ha ejder alak bari, ne yapalım. Aa oynayabiliriz kanka burada istersen. Ben göstermiyorum kendimi. Geleceklerdir. Oyna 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 oyna. Tamam devam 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 devam. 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 Hiçbir yiyemezler beni. Süper. Ben gidiyorum ejdere şimdi. beş saniye skillime. Ultim var benim. İlk ben tanklıyorum kuleyi.
Buna girebilirsin. G itemin varsa.
Flash'ı da yok. Öldü bu. Bay bay. Çok güzel.
Eline sağlık.
Aynen öyle senin de. Bak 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 kim geldi. Hop. Hoş geldin. Kanka dönelim. Ben de yine iki K para var. Hiç zorlamayacağım. Aa Fiddle Fiddle burada. Hayret. Hayret. Ne alaka lan, bir de gitmiş harbi. Kanka kule altı yapalım. Gel gel. Gel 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 gel. Seri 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 seri. Allah keşke Fiddle da dönmeseydi ya.
Adam var.
Çık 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 çık. Thresh geliyor şimdi. Kaçalım. Yapacak bir şey yok buraya.
Atlayayım mı?
Kanka dur. Dur şeyi görelim. Ormancıyı görelim. O zaman oyna. Ultim yok ama atla lan. Ötekine. Süpersin. Süper. Kaç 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 kaç.
Al. Sen ben sana atlayacağım.
Okey kaçtık mı lan? Kim geldi lan bu? Bu kim lan? Kaçtık kaçtık. Beyler yardım lazım. Dal lan buradan. Dal lan. Dal lan. Tamam. Okey. Oy. Oy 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 oy. Yaklaşıyorum oraya ama uzağım bir tık. Zaten ikisi var, başka kimse gelemez. Yaklaştım kanka. Biraz daha oyalasanıza. Allah. Geldim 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 geldim. Orada arkaya flash atacaktır. Nereye gitti lan oraya? Nasıl gittin lan oraya? Oha! Şu hasara bak moruk. sıfır yedi yaptık adamı, şaka mı ya? Şimdi ilk kuleyi biz mi alacağız, Kemal mı? Kemal aldı ya. Kanka biz de alabiliriz. Vursana vursana. Lan tüh. Tüh yetiştiremedik. Kanka şu vadiyi çöz. Alırız lan bunları. Bir şey diyeyim mi? Harbi alırız bunları. Oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Tamam. Şey mi bekliyorum? W'm yok.
Okey.
Oyna. Tak tak. O da gitti. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Flash atacağı yere. Tamam flash.
Attı şu an flash'ı. Ah. Yapacak bir şey yok. Kanka o hook beni mi tuttu seni mi?
Galiba seni tuttu.
Şimdi ebedi alacağız. Son itemde bakayım. dört yüz yetmiş beş. Okey. Ebedi'yi de çıkalım. Şimdi biz topa geçelim kanka artık ya. Şu vadiyi aldık mı oyunu açarız zaten oradan. Bu arada kamera otuz kırk F P S gibi olabilir. İkinci ışığı açmayınca abi öyle oluyordur. Allah nereye geldim lan? Az kalsın ölüyordum ha. Bunun ultisi var mıdır la?
Ha, burada şey de var. Şey var, dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Allah. <laughs>
Zinzao da var ama seni kurtaracağım.
Beni kurtar, ben bunu o full canım kanka ben. Ne güzel kurtardın la. Aa, ya aa, öldüm mü ölmedim lan. <laughs> Aldınız oraya. Tamam, ben bana daha gerek yok. At, atlamadı lan sana, hayırdır inşallah. Bak nasıl çalacağım. Lan oğlum. Aa! <laughs> Dojladım, bana sekti. Okey, bana bu kadar aksiyon yetmez. Devam abi, devam. Gel gel gel. Sen dön ya da ben tek ittireyim. Gelen kimse yok zaten. Ben şuraya atayım, sen git başla kanka, geliyorum. Fiddle da gelsin. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Devam devam devam. Fiddle lan, vur lan vur. Çok güzel. Lan ver salsanıza lan. Aman aman aman, olay var. Olay var. Olay var. Oy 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 oy. Ultisi yok. Oha ne oldu lan, ne oldu o?
Ama bu nasıl ya?
O nasıl uçmak lan? Ben de bu, ben de aldım da. O nasıl, nereden nereye gitti? Hani bana, hani bana. Allah. Var mı adam, var mı adam? Adam dedim lan. <laughs> Adamı almak için var ya. Aç oğlum şimdi vadi ikinci kuleye. Bitkinliğini kullandı bu arada bu çocuk. Hatta üçüncü kuleye bile açabilirmişiz lan. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Lan vurun lan vurun. Çok güzel. Direkt üçüncü kuleye vurduracağız hasarı. Yapıştır. Hatta aldık, kuleyi de aldık. İnhiye kadar gider o. Vur vur vur. İnhi aldık lan. Vallahi tertemiz inhi aldık. O vuracak zaten ona. Evet.
Ben yetişiyorum şu an base'deyim.
Oynayacaklar buraya bak. Morden'in ultisi geldi bu arada. Oynayacak oraya. At, atlamadı lan. Aa. Hadi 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 hadi. Ben Morde ile oynayabilirim. Arındırım var. Çok güzel. Oş. Adam neye uğradığını şaşırdı moruk. Tuttun kanka şu an. Yapıştır. Yavaşlatıyorum. Treşe treşe treşe. Tamam ötekilere. Tamam şimdi treşe. Şimdi ötekiler. Şimdi treş. Oyun biter buradan öldürürsek birkaç kişi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Ah, nasıl stun yemedi o? Biter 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 biter. Ha şunu kim verdi, evet. Tam bunun ultisi yoktur kanka diye düşünüyor oraya. O ne yapıyor? Hasar yemiyor şu an benden. Atlayabilir. Hop. Altta tutuldu o. Tutuldu lan, gel buraya lan. Lan gel buraya lan. Bitiririz oyunu ha. Allah. Ya kahretsin. Çok yakındı. Kuleye vurmayın diye özellikle bir tuşa basılıyor abi şu şekilde. Adama şey yapamadım. Lan öl kule. Oğlum bunlar arkadan nasıl geldi bunlar? Bunlar en son öndeydi. <laughs> Nasıl arkaya? Ha Ryze.
Ryze ulti attı.
Ha. Kule yine ölseydi bir tık erken onlara da odaklanabilirdim. Neyse uzatıyorlar işte be. Oha. Kuadrası var lan o adamın. Skill'i gelsin. Ay. Okey. Adama on sekiz kere ölmüşler lan. <laughs> Geldik kardeşim. Geldim geldim geldim. Hop. Tert Oğlum şu ara afşana vuruyor ya. Şu, şunu da alayım. Siz takılın. Şu ejderi aldık mı bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. Bu arada ikinci olarak W fullleniyormuş. Ben Q fullledim. Yapacak bir şey yok. Uzağım ama yaklaşıyorum oraya ben. Oy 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 oy. Biraz aşağı doğru kaçsana, aşağı doğru. Kaç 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 kaç. Bak yok ettim orayı. Süpersin. Süpersin hacı. Lan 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 öndeki şeye vurdum.
What you know about rolling in the deep?
Ah!
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
<laughs>
When these people talk too
Sen gördün mü beni?
Evet. <laughs>
Ölmeyi hak ettim zaten, bırak ya. O duvarı kavesli yapan Riot'un. <laughs> Şuraya gittim büyük ihtimal, buradan buraya sıçrattım ben. Şimdi bitirişe doğru son fight'ımızı atmaya gidiyoruz, bakalım ne olacak. Bakalım Zinzao'dan beni korusan yeter moruk. Onun dışındakiler pek iş yapmıyor bana. Çok güzel. Duruyorum, düz duruyorum. Süpersin. Var mı gelebilecek bir engel diye baktım. Okey. Evet, oyun sonu tablomuza geçelim şimdi. Wow. Şu ana kadar izleyenler e, çıkarken kanka. Şu an tam ekrandasın, mouse'u aldın eline. Bir bakar mısın? Like attın mı, abone oldun mu? Çok teşekkür ederim. Kaç L P geldi? Gelmedi. <laughs> Hadi. Heh, on sekiz L P. altmış sekiz oldu. Hasar tablomuz da bu şekilde. Yarın görüşmek üzere.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?